Arkadaşlar, bugün sizlerle Kuşçu Gönen kanalına video çekiyoruz. Bildiğiniz üzere son tavuklarımızın videosunu çekmiştik. Maviş burada. Buraya maviş kaçıyor diye şimdi yer yapıyoruz. Hani oraya tel çekeceğiz. Bugün kuşları uçuracağız. Kuşlar elimde. Ahmet tut aga şu kuşu be. Ahmet de burada bahçeyi kazıyor. Kuşları bir uçuralım bakalım. Hadi gel. Bir. Bu tarafa. Bir, iki, üç. Bakın bakın. Bu kadar arkadaşlar <laughs> ya. Ama uçu aha, kondular. Ama bu kadar hani yetiyor. Hani bize. Benim hevesim gidiyor. Yani hevesim gidiyor derken hevesim oluyor. Kuşlarımız da çıksın. Acıkmışlar. Bugün yem vermedim. Kuşları da kaldırdık. Tamam. Geldim. Evet arkadaşlar, tel şuraya yapacağız şimdi. Şeyleri çektik. Kuşlar da 2-3 günden beri çıkmıyor dışarı. Gel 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 gel. Özlemişler. Gel gel. Hey. Şşt, bırak. Bakın. Yavrumuzun da maşallahı var. Bakın yavrumuz da arkadaşlar uçuyor. Bunun da maşallahımız var. Dur bakalım, gel gel. Bak. <laughs> Arkadaşlar yumurtalarımıza bakalım. Dün bakmıştım. Hiçbir sorun yoktu. Bugün de bakalım. Maşallah. Yumurtlayan var mı? Bakın şeşler yumurtlamaya yuva yapıyorlar. Maşallah bunlar da yakın zamanda Allah'ın izniyle çıkacaklar. Yavrularımız, kuşlarımız. Gel gel gel. Oraya attım da. Kuşlar oraya alırsın biraz. Gel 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 gel. İşte arkadaşlar bugün kuşlarımızın, tavuklarımızın son durumunu göstermiş olduk. Ben mavişin. Değil mi maviş? Bugünlük böyle video oldu. Herkese görüşürüz. Abone like atarsanız sevinirim. Yorumlara nasıl videolar çekeceğimi önerin arkadaşlar. Görüşürüz.